Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hiçbir şey yapmayacağım, evet. Bugün yani vlog gibi bir şey çekeceğim işte. Ya bugün yani yaptıklarımı çekeceğim aslında, yani yaptıklarımı size göstereceğim. Bütün gün ne yapıyorum? Tablet oynuyorum tabii. Bir televizyon izliyorum. Arkadaşım geliyor. Her gün böyle yani. Her gün böyle aynı şey yani. Ve klima açıyorum her gün. Ve gece olduğunda tuvalete girdiğimde gece ışığı kapatıp hemen kaçıyorum çünkü <laughs> arkamdan biri geliyor. Bu fobi bende var. Kesin sizde de var. Herkeste çok yaygın bir fobi. Arkadaşlar hemen başlayalım isterseniz. Yani vlog çekelim. Değil mi? Yakınlaştıracağım. He. Yakış, yakınlaştırılmıyor arkadaşlar. Evet. Bütün gün böyle dans ediyorum. Bir şeyler yapıyorum. Arkadaşlar mal mal hareketler yapıyorum ben bütün gün. Başka bir şey yapmıyorum. Hmm. Selam chat. Selam. Güle güle. Evet, bütün gün yaptığım şeylerin arasında kumandayı bulamamak da var. Nerede bu? Kumanda nerede? Kumanda yok. Abi kumandayı nereye koydun? Kim nereye koydu? <laughs> Abi gözümün önündeymiş lan. Biliyormuş. Abi biliyorum bunu kimse izlemeyecek. Bunu kimse izlemeyecek. Bunu bildiğim için bunu çekmesem de olurdu aslında. Siz beni sevmiyorsunuz. Tamam tamam şaka şaka, siz beni seviyorsunuz da belki yani bunu, beni şu anda videomu izleyenler beni seviyor demek değil mi? Evet, bütün gün video izliyorum. Ve oyun oynuyorum tablette. Başka yaptığım şey yok. O günden beri <laughs> yoksa beni. Ayrılık geldi başa, Canlı. <laughs> Chat. Eğer sıkıldıysanız yazın. Evet. Chat. Sıkıldım yazın. Her, herkesin şu anda chat'e sıkıldım yazacağını biliyorum. Evet. Arkadaşlar bu korku videosuna dönüştü. Korkmayın, tamam mı? <laughs> Kork.
Telefonunu bağlayıp sinemayı köy okuluna getirdin ya, işte o an çektiğimize değdi.
Yok, korkunç değil. Hiç korkunç korku videosu değil bu. Bu şu an rahatlama videosu. Hiç rahatlama rahatlatıcı olmayan şey işte bu. Hiç rahatlatıcı değil bu. Sen de dön.
Yeni hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın bir o kadar da jilet kadar keskin bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar kanalımızın en sevilen serilerinden biri olan Kılıçla Her Şeyin İçerisinden Geçtim serimizin yeni videosunu çekmek için gerçekten muazzam bir konuğumuz var. Bugünkü videomuzun konuğu karşınızda görmüş olduğunuz gibi Zülfikar. Dünyanın gerçekten en karizmatik kılıçlarından birisi. Biliyorsunuz arkadaşlar bu video serisinde dünya üzerindeki bütün kılıç tiplerini deneyip hem keskinliklerini hem aerodinamik yapılarını hem ağırlıklarını, fiziki özelliklerinden hikayelerine kadar bütün özelliklerini araştırıp teker teker sizlere söylemeye çalışıyorum ve hikayelerini dinledikten sonra da kılıçları teker teker test ediyoruz ve kendi çapımızda kılıçlara puan verip savaşta gerçekten işe yarar mı yoksa yaramaz mı puanlamaya çalışıyoruz. Bugün hem hikayesini dinleyip hem de keskinliğini test edeceğimiz kılıcımız Zülfikar arkadaşlar. Kılıcımızı öncelikle sizlere şöyle bir göstermek istiyorum.
Arkadaşlar size şöyle bir bilgi vereyim. Dünya üzerinde yirmi bir farklı kılıç formu var. Yani sadece yirmi bir farklı tip kılıç var. Ve biz bu seride teker teker bütün kılıç formlarını deniyoruz. Kılıçların hikayelerini dinliyoruz. Bugünkü konuğumuz da, bugünkü kılıç formumuz da Zülfikar. Zaten görür görmez hepimizin tanıyacağı ve bizim için manevi olarak gerçekten çok önemli bir kılıç. Bugüne kadar neler denedik? Japonların efsanevi kılıcı olan katanayı denedik. Osmanlı Yeniçeri askerlerinin kullandığı yalmanlı kılıcı denedik. Baltasını denedik. Şövalyelerin kullandığı şövalye kılıcını denedik. Ve günümüzde kılıç formuna en çok benzeyen ne var? Döner bıçağı var. Döner bıçağını test ettik. Bugün de görmüş olduğunuz gibi hem tasarımıyla hem hikayesiyle gerçekten serinin başyapıtı olacak Zülfikar'ı deneyeceğiz arkadaşlar. Bana sorarsanız kılıcın insanı en cezbeden özelliklerinden birisi o yirmi bir farklı kılıç formunun içerisinde bir anda kendini belli etmesi. Yani o yirmi bir farklı kılıç formunu buraya getirsek, hayatında eline kılıç almamış bir insan da buraya diksek o insan Zülfikar'ı seçer arkadaşlar. Çünkü gerçekten insanı cezbedici bir tasarımı var ve inanılmaz karizmatik görünüyor. Ayrıca Hazreti Ali'nin kullanmış olduğu bir kılıç olması nedeniyle manevi güzelliği de var bizim için. Şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar, benim için de ayrıca bir güzelliği var. Benim de biliyorsunuz ki ilk ismim Ali, dedemin ismi de Ali'ydi. O yüzden bu videoyu çekerken ekstra heyecanlıyım. Bir de söylediğim sözlere ekstra dikkat etmek istiyorum. Çünkü hepimiz için gerçekten önemli bir anlamı olan bir kılıç. Şimdi arkadaşlar Hazreti Ali'nin neden bu kılıcı kullandığını sizlere anlatacağım. Yani kılıcın hikayesini anlatacağım. Bedir Savaşı'ndan sonra savaş ganimeti olarak Peygamber Efendimizin eline gelen Zülfikar, Uhud Savaşı'ndan önce yine Peygamber Efendimiz tarafından Hazreti Ali'nin kullanımına verildi ve Hazreti Ali ömrü boyunca katıldığı bütün savaşlarda Zülfikar'ı kullandı arkadaşlar. Biliyorsunuz Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimizin dişi kırılmıştı ve yaralanmıştı. Tam yaralandığı esnada Hazreti Ali kendisini ve Zülfikar'ı Peygamber Efendimiz ve düşman askerler arasında siper ederek Peygamber Efendimiz'i korumuştu. Ve daha sonrasında Peygamber Efendimiz şu kılıcımızın üzerinde yazan sözleri Hazreti Ali'ye söylemişti. Onları da size söyleyeyim arkadaşlar. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Yani Türkçe anlamda şöyle: Ali'den büyük yiğit, Zülfikar'dan keskin kılıç yoktur demişti. Bizim de kılıcımızın üzerinde şu anda Arapça bir şekilde o sözler yazıyor.
O zaman serinin en keskin kılıcı otomatikman Zülfikar oluyor.
Tüylerim diken diken oldu bak. Bizim için arkadaşlar gerçekten serinin en önemli videolarından birisi. Bizim için ne kadar değerli olduğunun farkındayım. Eğer sürçülisan edersem, yanlış bir şey söylersem, eksik bilgi verirsem benden daha bilgili arkadaşlarım yorumlarda bizleri bilgilendirebilirler. Ama bugünkü amacımız, asıl amacımız, zaten bütün videolardaki, bütün kılıçlardaki amacımız Kılıcın hem aerodinamik yapısını incelemek, hem keskinliğini test etmek, savaşta bunu kullanan, kılıcı kullanan savaşçıya artıları neydi, eksileri neydi bunları tartışmak, savaş bilimcilerden öğrendiğimiz bilgileri sizlere aktarmak olduğu için bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kılıcın bütün özelliklerine bakacağız ve keskinliğini test edeceğiz. Benim elimde görmüş olduğunuz kılıç birebir aynı formlarda değil, aynı ağırlıkta değil, aynı boyutta değil. Kılıçevi nokta com tarafından bizim için üretilen bir kopyası. Onlara da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Bir rivayete göre Hazreti Ali'nin kullanmış olduğu Zülfikar yüz beş santim uzunluğunda ve yüz kilo ağırlığındaydı. Düşünsene.
Bu kaç kilo?
Bu yine bu çok daha ağır. Önceki kullandığımız kılıçlara göre. Zaten en basit matematikle düşünürsen iki kılıç ağırlığında. Yani altı kilo falan var. Videoyu sunarken gerçekten kolum ağrıdı. Bugün bu kılıcı test edeceğiz ve deneyeceğiz. Kılıcı görür görmez arkadaşlar zaten dikkatimizi çeken en önemli özelliklerinden birisi çift başlı olması. O da savaş esnasında savaşçıya şöyle bir avantaj sağlıyor. Gel abi. Karşıdan düşman askeri geldiği zaman onun kılıcını bu şekilde araya alıp onu etkisiz hale getirmeye yarıyordu. En önemli avantajlarından birisi buydu. Ama dezavantaj olarak savaş bilimcilerin bize aktardığı bilgiye göre kılıcın çok ağır olması ve çok büyük olması kullanışta zorlukları beraberinde getiriyordu. Buradan da anlıyoruz ki bu kılıcı kullanan kişi gerçekten çok heybetli ve güçlü bir insanmış. Peki Hazreti Ali'nin kılıcı şu anda nerede? Bir rivayete göre Hazreti Ali'nin vasiyetiyle beraber çocukları olan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin tarafından denize atıldı ve sonsuzluğa uğurlandı. Bir rivayete göre de arkadaşlar cennetin kapısına tekrardan geri gittiğine inanılıyor. Tarihi bilgilere göre de arkadaşlar kutsal emanetlerle birlikte halifelik neredeyse Zülfikar'da oraya gitmiş. Mısırlıların halifeliği almasıyla beraber arkadaşlar kutsal emanetler en son Mısır'a gidiyor. Ancak Yavuz Sultan Selim Mısır'ı fethedip halifeliği Osmanlı'ya aldığında biliyorsunuz ki kutsal emanetler de Osmanlı'ya geldi. Ancak o esnada Zülfikar o kutsal emanetlerin içerisinde yoktu arkadaşlar. Günümüzde de Zülfikar'ın yani Hazreti Ali'nin kullanmış olduğu kılıcın nerede olduğu bilinmiyor. Bugün biz sizler için hazırlatmış olduğumuz bir kopyasının hem hikayesini sizlerle paylaşmış olduk.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim ve bay bay.